Katliam yapıldıktan sonra Hırvat vatandaşlar zulme uğrayan Boşnaklara evlerini açtı fakat evler zaten Boşnaklarındı. Yugoslavya'nın dağılmasıyla Bosna Hersek'te savaş patlak verdi. Sırp güçleri Bosnalı Müslümanlara karşı etnik temizlik politikası yürütmeye başladı. Srebrenitsa Bosnalı Müslümanların yoğun olduğu bir bölgeydi ve Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilmişti. Ancak bu güvence ilerleyen süreçte büyük bir trajediye yol açtı. Bosnalı Sırp komutan Ratko Mladiç liderliğindeki birlikler Haziran 1995'ten itibaren Srebrenitsa'yı kuşatmayı yoğunlaştırdı. Şehirde binlerce Müslüman sivil vardı ve yiyecek ile ilaç sıkıntısı baş göstermişti. 11 Temmuz 1995'te Srebrenitsa artık Sırp güçlerinin kontrolüne geçmişti. Şehirdeki binlerce Müslüman erkek katliamdan kurtulmak için ormanlık alanlardan kaçmaya çalıştı. Ancak Sırplar kaçış yollarına pusu kurarak binlercesini öldürdü. Kadınlar ve çocuklar Potokari'de Birleşmiş Millet askerlerinin korunmasına sığındı. Sırp güçleri 12 Temmuz'dan itibaren şehirdeki erkekleri ve büyük çocukları kadınlarından ayırarak otobüslere bindirdi. Binlerce Bosnalı erkek boş fabrikalara, depolara ve tarlalara götürülerek sistematik bir şekilde infaz edildi. Cesetler toplu mezarlara gömüldü, ardından da delilleri yok etmek için yerleri değiştirildi. Bosna'nın ilk gününden herkese merhaba. Bugün Srebrenitsa'da yapılan katliamı anmaya geldik. Burası neresi diye soracak olursanız zaten birçoğunuz biliyordur. Srebrenitsa'nın anıt mezarları diye geçiyor arkadaşlar. Burada yaklaşık 8372 kişi toplu mezar halinde defnedildi. Neden olduğunu söyleyeyim. Tarihin en büyük, tabii şu an Gazze'de olan katliamdan başka, ondan daha öncesine dayanan bir katliam var arkadaşlar burada. Soykırım. Bu soykırımı Sırplar ve Hırvatlar, Bosnalıların denize sınırı olmaması ve bu geniş coğrafyayı alabilmesi için savaşa alet ettiler. Sırplar ve Hırvatlar Bosnalıları kandırdı. Şu an barış içinde yaşıyorlar fakat 1995 senesinde büyük küçük demeden 8372 tane erkek insan evladını soykırımla katlettiler arkadaşlar. Cidden konuşması biraz zor çünkü yoğun duygusal alandayız.
Katliamın görüntüleri ve tanık ifadeleri dünyaya yayıldığında uluslararası toplum büyük bir tepki gösterdi. Ancak bu soykırımı durdurmak için geç kalınmış bir tepkiydi. 1995 sonunda NATO müdahalesi ve barış görüşmeleri sonucunda Bosna Savaşı sona erdi. Yıllar sonra Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi Srebrenitsa katliamını soykırım olarak kabul etti ve sorumlulardan bazıları yargılandı.
Üzerinde olduğumuz alan şu an hala Sırbistan devletine bağlı ama Bosnakların yönettiği bir kent olarak geçiyor. Sırp Cumhuriyeti adı altında, parantez içinde. Hala özerkliğine kavuşamamış 1995'ten bu yana Yugoslavya'nın ayrımından sonraki yapılan katliamda burada 8372 tane insan evladı yatıyor. Hepsi toplu olarak defnedildi.
Katliamın üzerinden yıllar geçmesine rağmen toplu mezarlardan cesetlerin bulunması ve kimliklerinin belirlenmesi çalışmaları devam ediyor. Her yıl 11 Temmuz'da kurbanlar anılıyor ve yeni kimliği tespit edilenler Potokari'de defnediliyor. Srebrenitsa hala insanlık tarihindeki en büyük trajedilerden birisi olarak hatırlanıyor.
1995 yılındaki olan soykırımdan sonra ölen insanların toplu olarak defnedildiği bu anıt mezarlıktan çıkmadan önce burada yatan insanlara dualarımızı okuyup buradan ayrılacağız.
Sırp hükümeti zulmün kalıntıları olan taranmış evleri kaldırmış fakat bazı evlere engel olamamışlar. Bu evleri hala görebilirsiniz. Ayrıca sokaklarda Sırp polisi devriye atıyor ve neden bu bölgeye geldiğinizi soruyor. Onlara mezarlıktan başka bir yere geldiğinizi söylediğinizde ise sert yüzleri birden yumuşuyor ve size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Srebrenitsa'dan ayrılmadan önce sizlere bir mesajımız var. Soykırımı hatırla, insanlığı koru.